Kimimiz bir şey yapıyor. Doğru. Nerede çekeceğiz fotoğrafı?
Ee, maskeli. Malcolm sen
Sonra sonra.
He he, buyur kardeşim. Görüşmek üzere. Ne var? Antisepten maske, e, eldiven.
Tulum, tulumu istemediler.
Onu biz istemedik Erdal.
on bir Mayıs'ta herkesin bildiği gibi berberler ve kuaförler faaliyete başlıyorlar. Yaklaşık iki aylık bir süreden beri e, faaliyet göstermiyorlardı.
Evet.
Dükkanları kapalıydı. Biz Sağlık Müdürlüğü olarak e, arkadaşlarımıza başlangıç olarak, sembolik olarak e, herkesin önünde örnek olsun diyerek ihtiyaçlar olan dezenfektan, eldiven ve maskeyi bir defaya mahsus olmak üzere kendilerine armağan ediyoruz, hediye ediyoruz. Nasıl kabul ederseniz, tamam mı? Ve bu arkadaşlarımız bundan sonra e, pandemi kurallarına uymak koşuluyla o sosyal mesafeyi korumak, elleri sabunlu yıkamak, her e, gelen e, tıraş için gelen arkadaşımıza eldiven değiştirerek, maske değiştirerek e, görevlerini, hizmetlerini yapacaklar. Bu toplumun bir ihtiyacı. E, on dokuz bin maske, on bin eldiven, iki yüz litre dezenfektan Menteşe ilçesindeki yüz doksan kişiye iletilmek üzere.
Peki diğer ilçelerde olacak mı bu dağıtım?
Bu diğer ilçelerde biz imkanlarımız ölçüsünde başkanımla onu da konuştuk. Yine diğer ilçelerdeki sayıları, e, isim listelerini bize getirecek. Yardımcı olacak o konuda sağ olsun. Tekrar teşekkür ediyor, ediyorum kendisine.
Hı hı.
E, biz diğer ilçelerde imkanlarımız ölçüsünde, tabii bu bakanlıktan bize geliyor, peyderpey ara ara iletmeye devam edeceğiz.
Biliyorsunuz yirmi bir Mart'tan beri e, tüm berberler ve kuaförler kapalıydı. Bu süre zarfında biz zaten var olan WhatsApp grubumuzu, üyelerimizi bu süreci nasıl atlatabiliriz, hastalıktan nasıl kendimizi koruyabiliriz, nasıl sosyal mesafe konusunda ve hijyen konusunda nasıl hareket edebiliriz noktasında zaten sürekli irtibat halindeydik. Dün sizin görüşmenizle birlikte berberimize, kuaförümüzü e, hijyenik konukta e, tekrar bilgilendirme yaptık. Bugün Federasyonumuz Sağlık Bakanlığı'ndan e, görüşmeleri devam ediyordu ve neticeleri açıklandı. Pazartesi günü nasip olursa e, hijyen temiz e, ve mesafeyi koruyor bir şekilde berberlerimiz ve kuaförlerimiz çalışmalarına başlayacaklardır. Devletimizin ve sizlerin bize yaptığı bu destekten dolayı da sizlere çok teşekkür ederim.